Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, hoş geldiniz. Evet, bu hafta 4 ve 10 Mart haftasını yaşayacağız. Güzel ve özel bir hafta. Hepimiz için olduğu gibi özellikle 6 Mart günü önem taşıyor. Biliyorsunuz Balık burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Aynı gün Merkür Retro'ya başlıyor ve Uranüs de burç değiştiriyor. Artık 7 yıl boyunca Boğa burcuna geçecek ve 7 yıl boyunca bu burçta, sizin burcunuzda ilerlemesini sürdürecek. Tabii hepimiz için önemli ama özellikle yükselen boğa ve boğa burçlar için biraz daha önemli bir 7 yıl olacak. Şimdi bu hafta genel olarak pazartesi günü, 4 Mart pazartesi günü iş konuları, kariyer, mesleki konular, toplumun gözünün önünde olduğunuz alanlardaki konular gündeminizde olacaktır. Venüs de sizin Kova burcunda tam bir ay boyunca bu kariyer alanı dediğimiz alandan geçecek. Bu alanda aslında Venüs'ün desteğini ve yardımını alabilirsiniz. Venüs çünkü iyicil bir gezegendir. Hem sosyal anlamda, ilişkiler anlamında ya da ufak tefek de olsa parayla ilgili de bazı destekler getirebilir bu ay size sevgili boğalar. Şimdi Venüs'ün buradan geçişiyle birlikte yine şunu da söyleyelim. Aile büyükleriyle ilgili konularda da bazı yeni gelişmeler, arkadaşlar, sosyal çevreyle ilgili de yeni konular gelişecek bu hafta. Çünkü Salı günü Ay Balık burcuna geçiyor ve Çarşamba günü de Balık burcunda ve Çarşamba günü Balık burcundaki yeni ay sizin bu sosyal alanınızda doğacak. Ve Merkür de aynı alanda bir ay boyunca retro yapacak. Dolayısıyla sosyal ve kültürel konular bir ay boyunca sizi meşgul edecek. Bunlar neler olabilir mesela? Arkadaş grupları olabilir. Çok buralarda aktif olacağınız bir ay olacak. Arkadaşlarınız, sosyal gruplar, dahil olduğunuz gruplar olabilir. Ya da bugüne kadar dahil olduğunuz gruplar ile ilgili işte bazı yeni gelişmeler. İşte arkadaşlarınız mesela, eski arkadaş, çocukluk arkadaşı, işte bilmiyorum belki eski bir boyfriend ya da hanım arkadaş, bekarlar için tekrar karşılaşma, gündeme gelme gibi konular olabilir. Çok uzun süredir görüşmediğiniz bazı kişilerle tekrar bir araya gelebilirsiniz ve bu alanlarda bazı gelişmeler yaşayacaksınız. Balık burcu olunca tabii bir de Neptün'le kavuşan bir yeni ay bu. Biraz daha duyguları, duygusal açıdan yaklaşmayı ifade ediyor. Hani biraz daha şifalanmayı, şifalanmayla beraber kendimizi olduğundan fazla bir şeylere adama gibi durumlar söz konusu olabilir. Grupların içinde mesela. İşte öne çıkma isteği artarken bu alanda da kendimizi feda etme dediğimiz bir konu da hani söz konusu olabilir. Burada hem manevi olarak yardımlaşma, şifa verme, işte ne bileyim bu alandaki çalışmalarınızı çok faydalı olacaktır ama tabii ki her şeyin bir ölçüsü olması gerekiyor. Bunun da bir ölçüsü olmalı. Fakat bunun size çok büyük faydası, yararı olacaktır sevgili boğalar. Evet, dediğimiz gibi sosyal alan öne çıkıyor. Burada bazı adanmışlıklar gündeme gelecek ay sonuna kadar. Ve özellikle şimdi Perşembe günü Ay Koç burcuna geçecek. Cuma ve Cumartesi günü, Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri Ay Koç burcunda. Bu sizin için biraz daha içsel bir sorgulama günü, 3 günü olabilir. Yalnız kalma, ruhsal boyutta çalışmalar yapma olabilir. İşte bazı perde arkası konularla ilgilenme, merak etme, araştırma gibi konular, işte gizli kalmış bazı şeyleri ortaya çıkarma dürtüsü mesela artabilir. Ya da böyle konular duyabilirsiniz, gündemimize gelebilir. Sağlıkla ilgili konular yine bu 3 gün içerisinde gündeminizde olabilir. Sağlığınıza, özellikle psikolojik ve ruhsal sağlığınıza özen ve önem göstereceğiniz bir 3 gün yaşayacaksınız sevgili boğalar. Şimdi hafta sonu pazar günü Ay Boğa burcuna geçiyor ve tabii ki de aynı gün Uranüs biliyorsunuz Boğa burcuna geçti. Yeni ayın olduğu gün ve sizin belki 0 derecede bir güneşiniz ya da yükseleniniz var. Uranüs'le birlikte Ay da aynı noktada kavuşacak ve sizin için aslında bu önümüzdeki yaşayacağınız 7 yıla 7 yıl içinde hani ulaşabilecek maksimum konular neyse bir şöyle fragmanı geçebilir. Yeni bir şey gündemimize gelebilir mesela ve bu dediğim gibi sizin için bazı şeyleri belirleyici olabilir. Yeni bir fikir, yeni bir düşünce, bir şeye karar verme, kendinizle, yaşamınızla, işte fiziksel sağlığınız, görüntünüz olabilir. Eş, partner ilişkilerle ilgili bazı yeni kararlar verebilirsiniz. Yani ya da buna benzer ufak tefek de olsa ipuçları gelecektir yaşamınıza. Buna dikkat edin. Çünkü ileriki günlerde bu daha fazla öne çıkacak çünkü. Uranüs'ün çünkü getireceği sürprizler belli olmaz. Yani hiç daha önceden düşünüp tahmin etmediğiniz konular olabilir sevgili boğalar. Evet, güzel, keyifli ve sağlıklı bir ay tabii ki de diliyorum. Ama sizin için arkadaşlar çok önemli olacak ve özellikle ay sonundan itibaren de işle ilgili beklentisi olanlar için bazı müjdeler gelebilir. İş ya da sağlıkla ilgili bir beklentisi olanlar için önemli bir dolunay yaşayacağız çünkü ay sonunda. Onunla ilgili de yeniden görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Ve bu arada eleştirileriniz varsa eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Ya da işte öğrenmek istediğiniz bazı konular varsa çok detaya girmeden yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.